Merhaba merhaba. Oyun ve Eğlence 57 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Demir, yanımda Levent ve Kaan var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piggy serimize devam ediyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bugün 4. bölümü yapıyoruz. Orman bölümüymüş bugün arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek.
Valla hikayenin de devamını merak ediyorum. Ben en son ilginç olaylar olmuştu.
Evet. Yine bot seçiyoruz Piggy'mizi.
Bot seçiyoruz aynen.
Son köpekle beraber müzeden kaçmıştık diye hatırlıyorum.
Evet.
Evet. Şeyden, galeriden kaçtık.
Aa, tamam tamam.
Sanırım o canavarlar onlar bizim arka... Ne? Geç oldu. Belki biraz dinlenmeliyiz. Arkadaşlar galiba galeriden kaçtıktan sonra ormana saklanmaya geldik biz.
Aa, doggy nerede?
Ne? Doggy ne? Doggy kayboldu. Nasıl ya? Doggy'yi aramaya başlayalım hadi.
Aa, aa doggy burada.
Doggy burada.
Arkadaşlar, hayır doggy kötü olmuş.
Doggy? Ne? Doggy?
Hayır.
Doggy sana ne oldu?
Çok yaklaşma istersen.
Doggy'nin elinde balta var. Ah doggy! Doggy! Yapma doggy. Ne yapacağız? Kaçmamız lazım.
Doggy'yi büyülemişler.
Doggy'yi iyiye çevirmeye çalışacağız.
Hadi anahtar Piggy de uyandı. İki tane düşmanımız var şu anda. Arkadaşlar evleri aramaya başlayalım.
Zorlu bir bölüm olacak. Buralar boş.
Burada bir şey yok.
Aha burada çekiç var bir de meşale var.
Ne yapacağız?
Aa, meşaleyi aldım ben. Bunu sanırım kamp...
Meşaleyi al.
Aa, Piggy geldi.
Aa buraya
Piggy geldi.
Piggy geldi, kaç.
Piggy bu sefer koyun olmuş arkadaşlar. Çekici var elinde.
Piggy'yi peşime taktım.
Levent sen meşaleyi yakabiliyor musun?
Meş.
Koşuyorum arkadaşlar.
Evet şimdi kamp ateşine gidiyorum.
Koşuyorum.
Yaktım meşaleyi.
Tamamdır.
İngiliz anahtarı lazım. Ah, mor anahtarı buldum. Mor kapıyı gören var mı?
Aa, tamam. Mor kapı burada.
Altın anahtarı da buldum.
Tamam çok iyi. Tamam bu meşaleyi ne yapacağız?
Burada mağara var
Aa buzu mu eriteceğiz yoksa?
sanırım.
Tamam, Piggy'yi arkamda bıraktım.
Evet buzu eritecek. Aa gri anahtar.
Mor kapı nerede? Arkadaşlar mor kapı nerede?
Bak kabinlerin oraya gel.
Heh. Heh.
Evet içeride. Çabuk silah alıp Piggy'yi vur.
Piggy geliyor, Piggy geliyor. Hayır hayır, Piggy geliyor.
Arkadaşlar gri anahtar var bende.
Piggy dur bir saniye.
Bende çekiç var.
Piggy, Kaan sen Piggy'yi peşine tak, ben kasayı açıyorum.
Tamam.
Aç aç aç.
Sen koşuyor musun? Rahatına bak.
Tamam.
Açılmıyor. Ha, açıldı.
Açıldı tamam. Silah al.
Silah aldım.
Orada mermi var.
Mermiyi de aldım.
Tamam.
Tamam, ben bunu bekletiyorum. Hemen kullanmayalım arkadaşlar.
Değil mi?
Gri anahtarı nerede kullanacağız?
Burada sarı anahtar var. Gri anahtarın kapısını buldum.
Gri anahtarı bence her zamanki gibi çıkarken
Abi,
Ah, tamam kullandım gri anahtarı.
kullanmalıyız. Sarı anahtarı... Tamam.
abi bir de İngiliz anahtarı lazım.
Hayır.
Hemen sarı anahtarı aldım.
İngiliz anahtarını nereden bulacağız?
İngiliz anahtarı,
Turkuaz anahtarı bulmamız lazım. Ne yapacağız?
yeşil anahtarı isteyen bir kapı da var burada.
Kırmızı anahtarı bulan var mı arkadaşlar? Turuncu pardon.
Yok ben daha bulmadım.
Turuncu anahtarla beraber yeşil anahtarı da alıyoruz çünkü.
Kulede ne var?
Turuncu.
Kule için tahta lazım.
Lütfen turuncu olsun. Lütfen turuncu olsun. Kulede bir şey çıktı mı?
Tahta lazım kuleye girebilmek için.
Tahta mı lazım?
Tahta mı? Tahta mı?
Tahtayı nereden bulacağız?
Çabuk. Çabuk tahta bulmalıyız.
Bende sarı anahtar var bu arada.
Sarı anahtar.
Ah ah, Piggy arkamda. Piggy arkamda. Koşuyorum.
Koş koş koş.
Koş.
Sarı anahtarı nereden bulacağız bak.
Sarının girişi nerede ki?
Burası çıkmaz.
Burada
Şu an herhangi
Piggy'yi taklaya
şişe var ya.
bir anahtar var.
getirmemiz lazım.
Ah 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 ah.
Koş.
Evet. Aa doggy de geliyor.
Ah, Doggy de geliyor. İkisi de arkamda.
Doggy bizi sattı.
Ne yapacağım ya? Burada bir tane daha mermi var. Ben diğer mermiyi de aldım. Zor zamanımda kullanacağım.
Ya arkadaşlar anahtarlar nerede?
Piggy ama sen de yeter artık be.
Oy.
Aa
Şunu koydum.
Aa, yeter ya.
Tahta ile
Burada ne var?
tahta lazım.
Çekici kullandık mı arkadaşlar?
çekici kullandık evet.
Kullandım.
Şimdi burada tahta mı gerekiyor?
Aa tahtayı buldum.
Aa, çabuk.
Tahtayı buldum.
Çabuk gel gel. Çabuk çabuk çabuk.
Geliyorum buraya.
Çabuk al. Yukarıda. Turuncu anahtar yukarıda.
Mermi var mı başka?
Turuncu. Sarı anahtarı getirin. Sarı anahtar nerede?
Sarı anahtar bende.
Arkadaşlar sakın atlamayın bu arada.
Turuncu anahtarı aldım.
Turuncuyu aldım ben silah alsam.
Tamam, silahı ben aldım o zaman.
Aha tamam.
Arkadaşlar dikkatlice inin sakın düşmeyin. Aa Piggy geldi
Evet evet evet.
Aa Piggy burada.
Piggy geldi. Vur Piggy'yi vur.
Piggy'yi vurman lazım.
Piggy'yi vuruyorum. Nerede Piggy?
Hayır.
Kaan ne yaptın?
Kaan.
Neden çok aceleci davrandın? Artık iki kişi kaldık. Levent, sende hangi anahtar var şu anda?
Turuncu var turuncuyu açalım gel.
Turuncu aç.
İngiliz anahtarını almanız lazım.
Oradan hemen yeşili alacağım. Bende bir tane daha mermi var. Sen al hemen. Ben silahımı tutuyorum.
Aldım aldım aldım.
Tamam gel buradan gidelim. Buradan gidelim. Yeşil, yeşil burada, yeşil buradaydı. Buradaydı, bir yerdeydi.
Evet, evet. Burada burada yeşil.
Burada kırmızı varmış.
Yeşil burada.
Koşuyorum. Aç bakalım.
Aa kırmızı ve turkuaz çıktı. Kırmızıyı aldım ben.
Kırmızıyı al. Ben senin yanındayım. Bir şey olursa hemen silahımı kullanacağım.
Var mı mermin?
Var, bir tane var.
Tamam onu saklamamız lazım.
Evet. Bu ne ya?
Bu ne? Anahtarı lazım.
Acı.
Tamam şimdi turkuaz anahtarı alalım oradan.
Evet. İngiliz. Turkuaz kapı nerede biliyor musun? Ben görmedim.
İleride sağda olması lazım.
Hadi hemen al turkuaz anahtarı.
Aldım.
Hadi gidelim.
Kaan neredeydi turkuaz anahtar? Ah doggy burada.
Kapı kapı.
Ah Piggy de burada.
Ah, ah! Vuruyorum, vuruyorum.
Koşuyorum, koşuyorum.
Vurdum. Vurdum.
Tamam. Kaan turkuaz nerede? Az yardımcı ol bize.
Bakıyorum.
Ah burada burada.
Evet Kaan.
Buldum buldum.
Ah, ah.
İngiliz anahtarını al.
Koş.
Demir, İngiliz anahtarını al.
Alıyorum
Arkandaydı.
Biz anahtarı nerede?
ya. İngiliz anahtarı nerede ya?
Arkanda.
Hayır.
Nasıl?
Senin orada.
Bu çekiç.
Çekiç o.
Aa, İngiliz anahtarı nerede? Yukarıda mı kaldı acaba?
İngiliz anahtarını bulamıyoruz. İngiliz anahtarı yukarıda değildi ki.
Yo yukarıda değildi.
Ben yukarıda İngiliz anahtarı kasada.
Ah,
Kasada mı? Çabuk kasaya git.
tamam ben Piggy benim peşimde sen git. Aa Piggy burada.
Aa, bay Piggy benim peşimde.
Tamam ben yukarı gidiyorum o zaman.
Lanet olsun adamım.
Tamam sen aşağıda döndür oyala onu ben yukarı çıkıyorum.
Ben oyalıyorum. Piggy benim peşimde. Piggy'yi dolandırıyorum ben burada.
Bunu başaracağız.
Mermimin silahı kalmadı. Mermimin silahı diyorum. Silahımın mermisi kalmadı.
İngiliz anahtarını aldım.
Piggy arkamda kaldı. Neredesin Levent?
İngiliz anahtarını aldım. Buraya gidiyorum.
Gördüm seni sanırım.
Sanırım 3 jeneratörü de çalıştırmanız lazım.
Birini çalıştırdım.
Birini çalıştırdık. Çabuk çabuk çabuk.
İki tane kaldı.
Koş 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 koş. Doggy burada.
Ah,
Doggy lütfen bize bir şey yapma. Doggy lütfen yalvarıyorum. Ah.
Doggy biz senin dostunuz.
Aç onu da. Hadi bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. Hadi.
Sonuncu. Buradan kaçmalıyız.
Kaan sonuncu nerede? Bize az destek ol.
Bu kulübelerde en sağ ön.
En sağda mı?
Ah, ah burada burada.
Arkanızda Piggy.
Ah.
Tamam kaçabiliriz kaçabiliriz.
Mermim yok, mermim yok.
Koş.
Koşun.
Ah.
Koş. Kapıya koş.
Lanet Piggy hemen arkanda.
Kaçacağız.
Ben de Piggy'nin arkasındayım. Umarım bir anda bana dönmez Piggy.
Tamam.
Ah!
Hayır sakın.
Hop! Taklaya getirdim Piggy'yi.
Tamam.
Koşuyorum.
Çok iyisin. Gel buradan gel gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Başaracağız.
Gel, hadi. Hadi Piggy, hadi Piggy.
Başardım.
Gelip yakalasana Piggy.
Başardım.
Hadi Piggy. Oho. Arkadaşlar ve bu bölümü de başarıyla tamamlıyoruz.
Kaan'ı yine kaybettik.
Evet Kaan, yine kaybettik. Bu ne? Yerde bir telsiz var. Merhaba, dışarıda kimse var mı?
Aa,
Ne? Kaç?
hikayenin devamını çok merak ediyorum.
Evet. Acaba 5. bölümde ne olacak? Aa, başardık arkadaşlar.
<laughs>
Acaba hikayenin 5.
İşte bu.
bölümünde başımıza neler gelecek? Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde Kaan'ı kaybetmemize rağmen bir şekilde kazandık. Bir şekilde başardık. Levent ve ben bu ıssız ormandan kurtulmayı başardık. Köpek arkadaşımız bize biraz ihanet etti ama olsun. Biz yine de başardık. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız yanındaki çanı da açarsanız çok mutlu oluruz ki video attığımızda size bildirim gelsin. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.